Günaydın. Vallahi dedim ki Tom Nova bulamadı beni dedim. Betül kanalından açtım. Bekledim bekledim, gelen olmadı. Kanala abone olmadın sanırım, bildirim gelmedi. Neyse dedim, hani, hani yani yeni yine devam edelim dedik buradan biraz. Bence oradan sen beni bulamadın. Açtım. Açmaz olur muyum? Açtım, bir de bekledim. Açtım ben. O zaman sen bildirimleri açmadın. Bu arada üşüdüm, üstümü örteceğim. Dur bakalım. Yok, açmadın. Açtım, açmaz olur muyum? Bir de bekledim. Hatta dedim ki ya diyorum niye görmediler? Olur mu? Tabii iki üç dakika gecikmiş olabilirim ama açtım. Ben açtım, açmaz olur muyum? on dakikada yayında bekledim yani, kimse görmüyor orayı zaten. Diyorum herhalde orada da engel var. Yani kanal benim kanal olduğu için. Olur mu ya, açtım. Sonra baktım gelen olmayınca dedim ben yine öbüründen açayım. Açtım, ben kendim kapattım. Varım iddiasına çünkü gösteremem. Canlı yayında sıfır gelenle şu an kayıtlı. İyiyim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kimse giremiyor, takılıyordu. O ne demek?
Şöyle, yayın geçmişini bilmiyorum. Ben direkt canlı yayın açıyorum. Hani kimileri böyle reklam yapar ya, öyle şeyler yapmayı bilmiyorum. Evet, onu söylüyorum. Onlar da diyor ki açılmadı diyor. Aysel'cim, açtım Betül'den. İddiaya var mısın diyor, açılmadı diyor. Dedim baktım gelen olmayınca sonra buraya döndüm. Açtım ya bir tanem, açtım. Bekledim bekledim, gelen olmayınca kapattım. Bildirim zilini açman ve abone olman gerekiyor ya. İşte ondan sonra görmezsin. Hadi bugün söyledim ama başka zaman açtığımda görmemiş olursun. Sen Boyka abone bile olmadın bence çünkü başına Gmail koyman gerekiyor. Çıkması için yeni abone olacaksın ya. Et Betul on A B C. Öyle yazarsan, abone olursan, bildirim açarsan gelir. Tamam ama senin de bildirimin açık değildir. Herkese gidiyor. Bence Aysel'cim e, zil zil var ya, onu açmamış olabilirler. Bence sen şimdi Tomnova git bir aç bak gör. Evet, git bak. Sonra eğer açıksa ben kapatıp hemen açayım. Demin iki üç dakika geçmiştir belki. Bir mutfağa gittim geldim açtım. Ama on dakika bekledim yani gelen olur diye, gelmedi. Meral yazarsa şey yapar ama. Burası Meral kanalı ya. Betül yazması <laughs> lazım. Şey yazman lazım. Betül yazmanız gerekiyor. Betul. Heh, bak şuradaki gibi, hatta sabitleyeyim yine. Bunu yazıp bir de bildirimi zili açın. Açmadığınız için gözükmedi. Sen direkt şu şekil yazarsan profil çıkacak zaten. Yani Meral kanalından, videolardan beni görmenden oradaki şeyleri de görünce anlayacaksın. Direkt karşına çıkıyor. yetmiş altı abonesi falan var. Çünkü sağ olsun kimse destek vermediği için ilerlemiyor. İkisini de aynen on yaptım ki kolay olsun diye. Şimdi o baksın. Dedim orada hiç kimse yok. Bak burada dokuz kişi var.
Evet, Tomnova. Bildirimleri açtım mı? Kanalı daha bulamamışsın. Kanalı sordum, biz söyledik. Abone olmadın değil mi? Bildirim gelmedi. E, ışığı kapattım. Dedim artık sabah oldu nasıl olsa böyle devam edelim biraz dedim. Yarın gündüz artık canlı yayın açarız yine. Meral abla bana bana birisi yazdı. Kim yazdı bir tane? Ya şu yabancı yazanı ben yollayacağım Aysel'cim. Bak direkt mesela Tomnova, bak bunları direkt gönderiyoruz. Hatta gelemeyeceği şekilde gönderdim. Tamam. Ben sana niye takayım be? Tamam, şimdi kapatıp oradan açacağım. Hemen açıyorum ama ara vermiyorum. Demin mutfağa gittim geldim. Şimdi hemen kapatıp açıyorum.